Prim günü ve çalışma süresi dolan ancak yaşa takılan beş milyon emekli adayının kafası iyice karıştı. Çünkü bakanlar farklı konuşuyor. Maliye Bakanı Şimşek'in gündemimizde yok dediği erken emeklilik için Çalışma Bakanı Çelik tam tersi bir açıklama yaptı.
Bu haksızlık, mağduriyet bir an önce giderilmeli.
Burada vatandaşlarla biz görüşmemizi sürdürüyoruz.
Böyle bir şey söz konusu değildir. Bizim bildiğimiz böyle bir çalışma yok.
Sayın Şimşek'in değerlendirmelerini bilemiyorum. Onları da çok doğru bulduğumu söyleyemem.
Yaşa takılanların erken emekliliği iki bakanı karşı karşıya getirdi. Çalışma Bakanı çalışıyoruz, Maliye Bakanı söz konusu değil dedi. Prim günü çalışma süresi dolan yaşlarının gelmesini bekleyen beş milyon emekli adayı şaştı kaldı.
Maliye Bakanımızın yaptığı açıklama da çok farklı bir açıklama. Dolayısıyla da biz böyle ne yapacağımızı şaşırdık. Anlamsız anlamsız bakıyoruz, nasıl yani?
Şaşkınlar çünkü birkaç hafta önce Çalışma Bakanı Faruk Çelik mağdurları bizzat aradı. Onlardan bilgi aldı ve bir formül üzerinde çalışılmaya başlandı. Az maaşa erken emeklilik formülü.
beş sene sonra bin lira maaş alacak olan bir çalışan bugün emekli olduğunda aşağı yukarı sekiz yüz lira maaş alacak demektir.
Kabul eder misiniz?
Ederim. Niye etmeyeyim?
Geçimimizi sağlamış oluruz, emekli olmuş oluruz, bütün haklardan yararlanmış oluruz.
Yasa değişikliği nedeniyle yaşa takılanları sevindirmişti bu çözüm. Ta ki Maliye Bakanı olumsuz açıklamayı yapana kadar.
Kurumun açıkları artıracak bir strateji benimsemesi söz konusu değildir.
Her şeye bütçe bulunabiliyor. Bizim için de bütçe bulacaklarına inanıyoruz. Çünkü bu bizim kazanılmış bir hakkımızdır.
Mehmet Şimşek'in açıklamasına mağdurların yanı sıra Çalışma Bakanı'nın tepkisi de gecikmedi.
Ben Sayın Şimşek'in değerlendirmelerini bilemiyorum. Avrupa'daki bazı uygulamalarıyla arkadaşlarımız teknik düzeyde çalışmalarını yapıyorlar. Getirisi götürüsü bunlardır diye tartışırız.
Yani çalışma var ve tamamlandığında konu Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun gündemine gelecek. Ancak yaşa takılanların temkinli olmalarını öneren sosyal güvenlik uzmanlarının bu formülle intibak tartışmalarının geri döneceğine dair endişesi var.
beş yıl sonra emeklilerin maaşları hala düşük diye konuşmaya başlayacağız.